Hayır yani ya. Ben gerçekten anlayamıyorum. Daha dün gelmiş bir kadın bile Ahsen'den bahsediyor. Ne neymiş bu kadın?
Ay ben de onu soracağım sana. Sen biliyor musun Ahsen'i, tanıyor musun? Ay geldiğimden beri Ahsen aşağı, Ahsen yukarı, Ahsen aşağı, Ahsen yukarı. Ay hayır abin de öyle ama Barca'nınki daha bir ciddi böyle. Ne bileyim Ahsen'in adını duyunca falan böyle bir bakışları, bir tavırları falan değişiyor.
Abi anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Bu kadın kaç yıldır ortalarda yok. Nerede olduğu belli değil. Yani senin bile anlayabileceğin kadar ne bahsediliyor, ne sebeple bahsediliyor bu kadından.
Abi.
Oluyor atarlanınca öyle. Ama saçma yani. Senin anlayabileceğin kadar bahsedilmesi.
Ay pardon ya ben senin bu kadar sinirleneceğini hiç düşünmedim. Yani öyle bir konusu açılınca sorayım dedim ama... Tamam kapatalım konuyu ya tamam. Ee, yılbaşında ne yapıyorsun?
Ya bırak Allah aşkına, tadımı tuzumu bıraktılar yani. Bunlar ne yılbaşısı? Sen, sen bana biraz detay versene ya. Merak ettim ben. E çünkü ben hem bunları tanıyorum. Ben çözebilirim bence bu Ahsen kimmiş. Anlat.
Ya bak şimdi bu erkek milletine saçını kestirirsin, ne bileyim saçını boyatırsın, rengini değiştirirsin böyle bakar. Hiçbir şey anlamaz. Ama bunlar, bunlar hayatlarından yıllar önce çıkmış gitmiş bir kadının parmağındaki yüzüğün detayını hatırlıyorlar.
Sence de biraz garip değil mi? Özellikle de Barca. Yani bence bu kadına çok aşıkmış. Yani gözü hala kapıda. Hani bugün çıkıp gelse hayatının kayıp aşkı.
Şimdi kayıp aşk.
İninden çıkıp buralara kadar geldiğine göre benim oğlan ayağına iyi basmış. Ayağına sağlık.
Bizden çaldı.
Para gelir. Para gider Cemil. Ama bak, para bende. Ama oğlunun öldürdükleri ne olacak? He? Onların diyeti?
Hepinizi tek tek öldürecek.
Bu küçük çocuğu nereye sakladıysa bulun. Sonra da bana getirin. O zaman Hakan tıpış tıpış bana gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.